Gün geçmiyor ki yine hiç param olmadığı için itch nokta io'dan rastgele indie korku oyunları oynamayayım. Yani saçma sapan indie korku oyunu oynayacağız. Ama ben bundan keyif alıyorum dostum. Ve aranızdan bazıları param olmadığını inanmıyormuş. Görüyor musun? Bak bunlar para değil ha. Fiş. Neyin fişi onu bile bilmiyorum. Cüzdanımda niye fiş var lan benim? Bak bomboş. Bomboş. Bu ne lan? Oğlum her abi ifşa olduk, bozukluklar çıktı ya. on kuruş bak. Görüyor musun? Göremiyorsun. Odaklamıyor. Bak on kuruş. on kuruş bile alamıyorsun şu an on kuruş. No money. Bir süre daha hiç olmazsa para kazanana kadar beleş oyunlardan devam. Eğer para kazanıp daha kaliteli oyunlar çekmemi istiyorsanız like atıp kanala abone olursanız çok sevinirim ve yorum atarsanız bir de video hakkındaki fikirlerinizi merak ediyorum. Çünkü bilmiyorum iyi mi yapıyorum kötü mü yapıyorum hiçbir fikrim yok. Oğlum adamlar Japonya'yı çarpı koy. Adamlar ırkçılığın son evresine gelmiş. Tabii ki Türkçe yok. Tabii ki her zamanki gibi Türkçe yok. Bu dünya durduruldu. Bilim durduruldu ve tek bir yola terk edildi gibi bir şey diyor. Nero Implants. Onun da tanımını yapmayayım bir zahmet çünkü ben de bilmiyorum. Ben bunu yazarak çevireceğim. Ben şu an bunu çevirmek istemiyorum. Bayağı makineler var işte sadece ya. Kendimde bir implant deneyecekmişim. Yani aslında olay bu. O implant herhalde Core Rod sıfır üç K. Zaten oyunun adı da bu. Neredeyim lan ben? Oğlum bu nasıl bir görsel ya? Şu oyunların görselleri niye bu kadar saçma? Distopik bir evrende kendime bir implant takacağım. Sadece implantlardan oluşan bir dünyada kendime yine bir implant takacağım. Öyle bir olay var. Implant dispensing place on operation table. Şimdi buraya mı gideceğim? Burada kendime implant yapacağım. Her, her yapmayacakmışım. Tamam. İmplantı mı alacağım? Aa burada da kapı varmış. Evet implantı alacakmışım. Şey gibi ya işte bu Cyberpunk animesi gibi bir tık. Ulan onda da ne spoiler ver yemiştim ya. Eee beyler. Kime takacağım ben bunu tam olarak?
Üçgen biçiminde birbirimize takacağız.
Bu nereden çıktı lan? Ben kendime takmayacak mıyım? Oo beyler çok şu an sıkıntı şeyler yaşanıyor. Evet canlanıyor. Canlanıyor. What the hell is that bro? What the hell? Ödeme yap lan. Tamam. Ee, bu kadar mı? Hadi iyi geceler. Allah Allah.
One hour later.
Ulan az önce de bastım. Niye kalkmadı? Tamam koyacağım efendim. Yine bundan var. Başka implant tasarlayamadınız mı? Nereden çıkıyor lan bunun? Oy ulan. Tüm koptu oğlum. Ne manyak mıdır nedir ya? Gene şişlikten bir adam çıktı. Oturmayın lan. Başlat işte, bekletme beni. Bu makine bu adama hiç hoş olmayan şeyler yapacak gibi duruyor. Yani bana bir ellemeye çalıştı gibi oldu ama neyse. Wow. Harika. Hiçbir şey olmadı. Gün üç olacak ve tahminen bu ayaklanacak herhalde, ben anlamadım. Şimdi ne yapacaksın lan? Kendimi kapatmış mıydım mal gibi? Tövbe estağfurullah. Ben şuraya koy. Ben çok yaklaşmayayım kardeş. Sen mi attın lan hocam sikere? Ana iş olma... Doğru ben basacak. Ya zaman alıyor da. Nasıl bir görüntüdür bu ya? Bana jumpscare atmadığını varsayıyorum. Ee işte siz ne abi? Bu takana kadar zaten beş gün geçiyor aradan. Ne yapacağım yani? Bomboş hiç. Ne oluyor lan? Öldü mü lan adam? Oğlum adam öldü. Bana o jumpscare atmayacaktı. Senin hatan kardeşim en başına. Uyuyamıyorum. Ne yapacağım? Neyden jumpscare yiyeceğim? Kapıyı da açamıyorum. Açmak da istemiyorum zaten.
Ne oluyor lan? Jumpscare mi yiyeceğim? Ne oluyor? Oğlum bu ölmedi mi? Öldü bu. Bunun şu an... Parrot, White and... Ne oynadım lan ben az önce? İşte parasız olunca en fazla bu kadar. <laughs> Slide in the Wood. Oyun fazla kısaydı ve hiçbir şey anlamadım, o yüzden bir oyunda oynuyorum. Ve bu da beleş. Çünkü başka bir seçeneğim. Olayım ne bilmiyorum. Herhalde kaydıraktan kayacağım.
Oha!
Oğlum bu kaydırak adam öldürür lan. Bundan kaydırılır mı? Geri çık. Geri çık. Yeeey. Niye yaptım lan ben bir şey? Bir daha mı kayacağım? Çıkıp gidemiyor muyum ya? E ben gidiyorum o zaman. Hadi görüşürüz. Gide. Git. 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 Bundan kayacağım gibi. Hadi bir daha kayalım. Hadi burada. Var. Buradan oğlum bunun üstü nerede lan? Ver lan bu böyle. Eh, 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 eh. Altı üstü bir kaydıraktan kaydım ama nasıl böyle oldu lan ben? Ara sistemde lan hava. Ben kaymak istemiyorum. Oo. Oo. Bir on, bir yirmi saniye hiç. Kim var lan orada? Wow. P S bir döneminden kalan bir oyun. Lan ortaya. Bir kaydıraktan kaymak nasıl? Herhalde ben saat yedide gittim. Öğlen on iki oldu. Sonra beş oldu. Şimdi on iki oldu. Şimdi sabah beş olacak falan. Adam bile ses mi çıkıyor gerçekten ya? What the fuck? Ya ben niye buradan kayıp duruyorum? Ben kaymak istemiyordum. Merhaba. Allah belanızı versin. Bunu yapmak istemiyorum ama zorluyorlar. Versin lan. Ortaya. Gösterme kendini ama sadece ortaya çık. Gerçi o daha korkunç. Niye öyle bir şey dedim bilmiyorum. Small Town Tragedy. Hayda. Trajedinin ortasına düştük. Bu ne ya? Parkta birileri kayboluyormuş kısacası. Hem çocukların hem de yetişkinlerin kaybolduğuna dair ihbarlar falan varmış. Dedektifler. Dedektifler yalnız. Dedektifler de duman olup kayboluyorlar gibi bir tabir kullanıyor. Kısacası bu kaydıraktan kayanlar.
Yayını terk ediyorum, yeter artık.
Ve ben de bu kaydıraktan tam olarak beş kez kaydım. Kim bilir neredeyim ben şu an. Ve bir daha kayacağım. Çünkü ben malım. Hocam ben üç kayışta gece olduysa üç kayışta da gündüz olması lazım. İkinciyi kaydım. Bu kayışta gündüz olması lazım bir kere. Jileti koyacak oraya böyle tam kayarken araya yani. Abi hep böyle söylentiler vardı. Ben şu an zaman kazanmaya çalışıyorum ama kay ya kay, tamam lanet olsun, senden mi korkacağım ya. Gel bakalım. Neredesin? Oğlum sen nereye gittin lan? What the hell is that? Ya ben bir yerde ultra bass boost'un sesi bir jumpscare yiyeceğim gibi hissediyorum ama. Ya da bir yerde kovalanacağım gibi. Ve niye hala gündüz olmadı? Ben kabul etmiyorum böyle bir şey. Ben bu şartlar altında kayamam. Gel ya gel kay. Yiyeceğim jumpscare'ı şimdi. O ne lan? Oo. Oo beyler.
Ne oluyor lan? Beyler ben bu şartlar altında kayamam. Ben burada mutluyum şahsen. Hayatımdan memnunum. Poppy Playtime'daki eller tarafından ellenmek istemiyorum ben. Ya ver ya ver ver. Ver verme verme ver. Dünyanın şeyine gidiyorum ben şu an. Bağırsağında geziniyorum. Kolay gelsin. Beyler kolay gelsin, ben öldüm. Harbi şu an şeyine geçtim böyle. Ha, burada bir şey beni kovalarsa ama hiç hoş olmaz. Hiç hoş olmaz hem de. İleriden ses geliyor. Ben ileriye mi gidiyorum şu an? Ben neredeyim şu an tam olarak? Öğrenmek de istemiyorum şahsen ama karşıdan böyle iki tane metal böyle gel babacığına diye beklese. What the fuck? Buradan yukarı mı çıkacağım cidden? Mısır piramitlerine geldim ben herhalde şu an. Uçarak mı çıkıyorum lan? Nasıl böyle çıkabiliyorum? Valla bir şey gelsin şu sağdan Murat abi gel. Herhalde. Atlarım diyecekken. Beyler merhaba. Kolay gelsin. Buradan eve nasıl geçebilirim bilmiyorum. Hulk falanım herhalde. Elimle bunu sökebiliyorsam. Bak bak. Sök. O ne lan? Hadi görüşürüz. Nereye gidiyorum bilmiyorum ama bunun hala açılmasını bekliyorum ben. Buradan çıkmak zorunda mıyım? Ben buradan çıkmak istiyorum. Bana mı geliyor? Galiba bana geliyor. Oo, direkt beni izliyormuş. Geliyor. Geliyor, yemin ederim geliyor. Geliyor. Çığlık atarak sen niye çığlık atıyorsun ya? Koş. Koş. Arkama bile bakmayacağım. Arkama bile bakmayacağım. Arkama bile bakmayacağım. Hızı gördün mü? Hızı gördün mü? Uf. Ne depar attım be. Yukarı çıkma olmasın. Yukarı çıkma olmasın. Hayır. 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 Geliyor arkamda, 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 arkamda. Oy oğlum ben bu hız işini yapıyorum. Sen bir sus lan. Da kendim hakkında övgüyle bahsediyorum. Ben bu hız işini yapıyorum. Yakınımda. Yakınıma geldi. Arkamda. Bu ne oğlum? Sonu yok mu bunun ya? Biraz hızlı hadi. Hadi. Hadi bakmayacağım arkama. Sus lan. Çağırıyor eşek gibi. Kesin karşıma çıkacak. Kaderimi biliyorum. Kay. What the fuck? Park nerede lan? Oğlum ben niye böyle mistik bir tane oyunlar oy... <laughs> Adam kendi alt F dört attı resmen.